Acil diş hekimliği rutinde diş hekimliği literatüründe trafik kazaları, acil gelişen olguların tamamını içeren bir bilim dalıdır. Acil diş hekimliği deyince aklımıza çene kırığı, diş kırığı, yaralanmalar gelir. Bunun dışında diğer tedavilerde acil diş hekimliğine girer. Gece ağrısıyla başlayan 20 yaş diş ağrıları, diş kırığıyla beraberinde gelen kanal tedavisi gerekliliği gibi bütün tedaviler acil diş hekimliğine girer aslında. Daha da konuyu genişletecek ve açıklayacak olursak, trafik kazasında çene kırığı evet acil diş hekimliğine girer ama kombine bir şekilde plastik cerrah, kulak burun boğaz doktoru, gerekirse beyin cerrahının da girdiği komplike ameliyatlar halini alır. Acil diş hekimliği uygulamaları genelde kazalar sonucu olanlar, özellikle kafa yüz bölgesinde bulunan bir organ olduğu için hastanelerde genel anestezi altında tedavi edilmektedir. Bunun dışındaki tedaviler klinikte yer alır. Mesela havuzda çocuğunuz düştü, dişi çıktı ya da kırıldı. Bu da acil diş hekimliğine girer. Dudakların temizlenip özellikle kırılan dişlerin sütün ya da herhangi bir su dolu kap bile olsa steril bir ortamda bize getirilmesi yeterlidir. Acil diş hekimliği arasına çocukların yaralanmaları da girer. Özellikle çocuklarda başımıza gelenler bisiklet ya da diğer araçların kullanımında düşüp yaralanmalarıdır. İlk kontrol edeceğiniz organlardan birisi dudak içi olmalıdır. Bu bölgelerde kalan kırık dişler tamirde işimize yarar. Dişin tamamının bile dudağın içinden çıktığı olgular olmuştur. Mutlaka steril bir ortamda bize getirilmesi gerekmektedir. Ve kaza alanında bisiklet ya da diğer araçlardan bahsettiğim gibi toprak, beton bu bölgelere düşen vücudundaki organlardaki işte özellikle diş gibi minik parçaların toplanması gerekmektedir. Bunun dışında yetişkinlerde acil diş tedavisi nasıl olabilir? Yine ev içi yaralanmalarda başımıza gelebiliyor. Onun dışında protez yutmaları da maalesef acil diş hekimliğine girer. Bu bölgede önce ağız içini kontrol ediyoruz. Kaplamaların kırılıp yanak içi dokulara batması, dil altında kalması acildir. Ertelenmemesi gerekir. En ufak bir kırık parça bile olsa mutlaka diş hekimine başvurulmalıdır. Ağrınız olmasa bile 1-2 gün içinde vücudunuz yabancı madde reaksiyonuyla onu mutlaka atmaya çalışacaktır. İleri tedaviler gerekmeden basit, kısa işlemlerle tedavileriniz gerçekleşir. Protez yutma ya da kaplama yutma gibi işlemlerde de yine dediğim gibi önce diş hekimi kontrol eder. Yanak ve diğer dokulara takılmış olabilir. Sonrasında da tam teşekküllü bir hastaneye hastanın sevki gerçekleşir.
İlla kaza ya da travma olması tabii ki sadece acil diş hekimliğine girmez. Bunun dışında 20 yaş dişlerinin gece ağrısı ya da diş kırıklarının vücudun tolere edebileceği düzeyden ileride bir vaziyetteyken maalesef kanal tedavisi ihtiyacı, özellikle gece kan basıncımızın artması, kılcal damarların genişlemesiyle gece ağrınızın artmasıyla acil diş hekimliği tedavisi tekrar gerekmektedir. Kanal tedavisi, diş çekimi, ani ağrıların kesilmesinde kullandığımız tedavi yöntemlerinden birkaçıdır. Tabii ki bunlar ertelenen tedaviler sonucundadır. Çok ağrımadan maalesef doktora gitmediğimizi ertelediğimiz gibi bir süre sonra özellikle gece basınç artmasıyla tedavilerin aciliyeti önem taşır ve özellikle gece yemekten birkaç saat sonra ağrılarınız başlar. Tedavi olmadan dişte mümkün değildir ağrıların kesilmesi. Bütün ilaçları kullansanız da bir süre sonra etki etmeyecektir ve mutlaka hekiminizin görmesi gereklidir.